Arcelik 36 40M modelinin rulman değişimi. Evet. İlk önce tambur koruyucusundan metal tambura ayırdık. Tabii ki bu çok paslı olduğu için çıkması zor oldu. Bunu çıkarmak için, plastikten ayırmak için görmüş olduğumuz gibi tahtaya da yumuşak bir metale zarar vermeyecek malzeme koyup çekiçle vuruyor gibi yapsam. Çekiçle vurarak plastik kısımdan ayırdık. Şimdi rulmanları çıkarmaya geldi sıra. Tut, tut çocuğum. Böyle tut, böyle tut. Şimdi iki tane rulman var. Birincisi bu gördüğünüz büyük olan. Bu da plastik koruma muhafazası. Bu şekilde duruyor bu. Biz şimdi arkadaki küçük olan rulmanı çıkaracağız. Onun için de oraya çekelim. Şöyle içine doğru tutayım. Keskiyle dengeli bir şekilde şura görünüyor değil mi?
Hı hı.
Şura görünüyor mu? Hı.
Görünüyor.
Dengeli bir şekilde rulmanın sağ tarafını, sol tarafını vurarak yavaş yavaş rulmanımızı çıkarıyoruz. Paslı değilse kolay çıkacaktır. Burayı çekiyoruz. Evet bak rulmanımız çıktı. Çok sallama oğlum, tamam mı?
Hı hı.
Evet. Bu küçük olan rulman burada duruyor. Bunu arkadan keskiyle çıkarttık. Şimdi biraz önce gördüğünüz içerideki büyük rulman var. Çekerek gidiyoruz. Çekiyor muyuz Semih?
Hı hı.
Onu da biraz önceki gibi. Gel yaklaş şuraya. Yaklaş oğlum şöyle. Üstten çekin.
Yine dengeli bir şekilde vurup çıkartıyoruz.
Ne oldu?
Dur, oynatma, oynatma.
İyi baba yine çekil.
Çek içini oğlum, gitme bir yere ya. Nereye gidiyorsun? Diğer rulman da çıktı. Oynatma sen, düz dur. Bu tabii çok